Üretmektense çalması kolay, bizim her hareketimiz olay. P90 kabul etmez delay. Her güncellemede bra belay. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuza her zaman gibi kill rekorumuzu kırmak, hızlı kırktan katini vacip eylemek için şu gördüğünüz arkadaşları, zıpırdakları yeni güncellemede de avlayabilmek için. Kardeşim çok fazla ayak sesi geliyor, hiçbir yere odaklanamadım. Ama altımdaki ayak sesleri her zaman en dikkat çekenindir. Sen ilk kilim oldun, saplayamadan saplanıldın. Bak bu da ismini yazmaya üşenen kardeşlerden ama fark etmez, bizim için kill killdir. Sen ne güzel çıkıp bakıyorsun öyle. Abi loot da yapıyor, kaya kaya yapıyor ama biraz korktum, tuhaf bir arkadaş. Şöyle bir bomba çeksem sana acaba yuvandan çıkartabilir miyim seni? Bak çok güzel bomba. Bu gerçekten can sıkıntısı yaratır ama ben oraya atıyorum, sen bu tarafa geliyorsun. Peki nasıl kurtulacaksın? Ha, başkası vurdu. Sen mi vurdun? Yok, altımda da birisi var demek ki, o açıdan anca o vurabilir. Hocam neşeli el bombası varmış. Hem yeni güncellemeyi öğrenip hem de sizlere video yapmaya çalışıyorum. Bu altındaki kili çekti o arada. Sen gerçekten şansını fazla zorladın biliyor musun? Bu kadar şans zorlanmaz kardeş. Ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın, hemen yolumuza devam edelim derken <laughs> abi ne güzel sıkıyorsunuz öyle. Hiç beklemediğim anlarda beklemediğim spreyler. Şuradaki kili aldım bak, o anda da arkamdan başkası gelecekmiş. Oynamasam gerçekten buffingliyorlar beni. Şöyle bir molotof atacağım şu tarafa doğru ve yolumu yeniden kurmaya çalışacağım. Önümden ayak sesleri. Merhabalar mumyalı. Mumya skinlilere hep bayılırım. Nereye gidiyorsun? Ama ağzına yüzüne yedin. Böyle kaçış yok ağzına yüzüne yiyip yiyip. Hocam gerçekten şu bizon bir kere güldürsün be. Şuraya bir molotof atalım. O da yerde sürünen biri daha var. Buradan yeniden çıkan da var. Her taraf bolluk bereketlik. Goki'yi yaktım. Sen de mermileri yemek ister misin? Ama zıplayarak vuramıyoruz. Burayı çok kötü yapmışlar. İnsan bir zıplayıp vurma mesafesi bırakır. Altındaki ayak sesleriyle üstündekiler arttıkça canı fullemek gerekti. Uçan halıyı, P90'ı, yeni skinleri, her şeyi çok merak ediyorum ama bunlar illa abi diyorlar bombayı suratına atayım patlat oturt. Burası da birisi neşeli bomba atmış. Kardeş bizim neşemiz yerinde, bombaya ihtiyacımız yok. Çık fightlayalım. Ama sen böyle kaçak oynuyorsun, canımı sıkıyorsun benim. Oo, onun sağ taraftan bir de buradan ses geliyor derken üzerime pushlayacak. Sende gerçekten yürek varmış. Pupsikofuf. İsmini söyleyemesem de yine de tatlı bölümü yaşadın. Bu noktadan sonra kardeşim hepiniz benim için bütünlüğü sağlayıcı etkenlerdensiniz. Mumyalı hala karşımda kırıtırken bu tarafı oynamak daha mantıklı geldi. Bak bu yediremeyip yeniden gelenlerden mi? Hocam bayılırım böyle senaryolar ama. Yanacaksınız şimdi, nasıl kıpır kıpırsınız? Kurtulmaz, oradan kurtulma şansı yok. Bu is your hero diyor. Sen kahramansan böyle kahramanın koyayım. Uçan alıya atladık. Artık etrafta biraz dolaşma vakti. Çünkü 3 kişi kaldı. O 2 kişiyi bulmak zor olacak derken ayak sesini duvara çarparak öğrendim. Ya mumyalı var ya, bir saattir gezeliyorsun kardeşim. Ya bir şey yaptın, bir yere sıktığını da görmedim. Bak buraya çıktı en sonunda da. Allah seni ne yapmasın. Yavaş yavaş güncellemeyi de öğrenmek açısından şöyle neşeli bombayla biraz rahatsız edelim onu. Çok güzel rahatsızlıklar verebilirim. Ama sen rahatsız olmak istiyorsun. Senin kanında var rahatsız olmak abi, böyle bir şey olamaz.
Böyle bir şey olamaz. Ağzına yüzüne yemektense ağam diyor, ben diyor dans etmeyi tercih ediyorum diyor. Bir bomba daha atalım, sen dansa devam et, ben geleceğim. Sen dansa devam et, geleceğim. Bak çok güzel saklandı oraya. Halıyla üzerime gelmem için yalvarıyor resmen. Sık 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 sık. Sonra ulan halıya niye vuruyorsun? Gelip bana vursana. Halının ne günahı var? Hocam Sinbad'ı izleyen kaç kişiyiz? Bu arada gerçekten çocukluğumuzun çizgi filmiydi ama yeni nesil bilmiyor olabilir. Sen çok güzel yandın ama. İsmini de Vito koymuş. Hocam enişte misiniz? Şöyle <laughs> hızlıca vuralım sizi ve 8. kill alalım. Son bir kişi kaldı. Onun da ayak sesini şu sağ taraftan aldım. Evet, map'te de gözüktü. Babacım çok güzel zamanda geldin. Tam gitmek istediğim anda, biliyor musun? Şöyle halıyla tam üstüne gelsem şu cover'ın. Ne bok yiyeceksin bakalım. Şimdi halıyı unutuyorlar hocam. Halının tadına geçilmiyor, araç gibi aynı. Ya şuraya pusmuş beni bekliyor Abdullah. Çok tatlısın, çok. Çok güzel bir 9. kill oldu. Bence bölgeyi yavaş yavaş keşfetme açısından ve kill alma açısından iyiydik. Şimdi tabii ki en ortasında böyle bir loot veren bir şey olacaktı. Bunu bekliyordum. Bakalım ne çıkacak, ben de merakla bekliyorum. İlk seferi tabii ki izletilir. Lambanın cinini çağırıyor diye de ismim yazıyormuş hocam. 31 görünce de her seferinde duygulanıyorum. Ne çıkacak acaba? Seçeneklerden birini mi seçti onu anlamadım tam. Bana bu arada güncellemeyi siz öğretmek zorundasınız. Çünkü ben sonradan öğrenen tarafım. Halı malı attı. Kastır. Airdrop skin ne var? Allah, P90 var. Hocam çok fena olacak başlangıç, çok. Bu arada mermisi de 5.7 mm, yani farklı bir mermiyi de görmeyeli uzun zaman olmuştu. Şimdi şuradaki portalları da gösterelim herkese. Tabii ki ilk güncellemeyi benden izleyip bekleyenler varsa diye her şeyi göstermeye çalışıyorum. Kesin izlemiştir çoğu. Ama böyle portaldan da yeni bir alana yelken açtık. Şu bölge güzel gözüküyor, gidelim. Şöyle güzel bir high ground aldım ve alır almaz altında ayak sesi verildi. Merhabalar beyefendi. Loot mu yapıyordunuz? Rahatsız ettik ya, kusura bakmayın. Arkadaşınız var mı çığlık çığlığa çağıracağınız? Kesin vardır diye ümit ediyorum. Çok da güzel olmuş bu güncelleme. Hem böyle birazcık bana Mısır'ı hem de eski izlediğim animasyonları hatırlatıyor. O birisi farklı yerden sıktı. Merhabalar abi. Oradan sıkmak tabii kolay oluyor ama bende KNT yok. Biraz yakına gelmem lazım. Halıyı da her tarafa koyamıyorsun. Tamam, şuraya koyduk. Geleceğim üstüne. Sakin ol yiğidim. Hadi bakalım şöyle manevraları nasılmış keşfedelim halının. Hocam çok güzel sıkıyorsunuz. Sağ solu yediniz. Sağ solu yedin. Alttan üstten yedin. Şu taraftaki gerginliğini aldım. Selamun aleyküm. Ama yok, böyle sıkışlar gerçekleştiremezsin. Şöyle çok güzel bir bombam var. Bu bombayı alır içine tutarsın bence. Tuttun mu? Şöyle bir bombam var. Hocam dans ediyorsunuz şu anda. Gerçekten şu anda dans mı ediyorsunuz orada beni beklerken? Şu görseli görmek istiyorum, bir türlü göremedim. Vallahi dans ediyor. Allah seni yandan yandan. El Arabi! Seversin böyle dansları. Yalnız her kili çok zor alıyoruz. Şurada bir gemi görüyorum. O uçan gemiye de gitmek istiyorum. Aha, o ne lan? Baksana ağacın arkasında durmuş. Barış abi diyor, ben ne diyor fightlamadan diyor gitme diyor. Yol üstünde adam bulmaya bayılırım ama bana sıkmıyor gibi sanki. Dayı bana mı sıkıyorsun hiç anlamadım.
Şöyle bir iki tane vursam headshot. Ay, Ukraynalıymış. Hocam adamlar zaten savaşta. Bir de benden çekiyorlar şimdi. Bir bakalım arkadaşın neyin var mı? Nereye sıktığını da anlamadım. Buraya bakıyordu ama fark etmez bizim için ya. Kardeşim arkadaşın burada. Sen yoksa cover'a geçmezsin. Bakın nasıl sağ sol yapıyor. Şöyle indim. Aha sen de gördüm. Hoş geldin bro. Bro gerçekten çok güzel sıkıyorsun ama P90 yok ediyor. Şöyle bir dans bombam var. Yemek istersen. Ooo, bombayı hissetti, oynadı. Keşke önce bombayı sen çekseydin. Tabi atamıyorsun arkadaşım burada olduğu için. Şöyle bir molotof atalım. Bu arada takım arkadaşları için çok iyi olmuş bu neşeli bomba derken adam gider ayak ağzımıza vurdu. Bir şey anlatacağız şurada. Gerçekten yaptığın ayıp. Ya mesela adama molotof bomba atamıyorsun takım arkadaşın yanında diye. Ama mesela neşeli bomba atarsan ne oluyor acaba? Ölüyü de kaldırıyor mu bu dans yerinden? Like atıp abone olup bildirimleri açarak bu konuda beni bilgilendirebilirsin. Şu anda burası tam görmek istediğim sahnelerden oluştu ama silah sesleri de duydum. Tabii ki bu güzelliği bir de bırakacak değillerdi. Şöyle kenara çektim hocam. Bir lootunuz varsa alayım. O güzel loot varmış. Şunu hemen değiştirebiliriz tak tak diye. Abi ne güzel geldin. Yukarıdan mı sıkıyor anlamadım. Vallahi yukarıdan sıkıyor. Çıkılıyor mu lan yukarıya? Ana çıkılıyormuş. Hocam ben ne bileyim ama çıkıldığını falan ya. Bana böyle şeyler hiç anlatmıyorsunuz ki. Selamünaleyküm baba. Çok güzel loot yapıyor. Orada birisini yemiş. Ulan az önce bana sıkmadı mı acaba? Beyefendi şöyle bir bombam var. Ama siz pushluyorsunuz. Bak tam bombayı iptal edecektim. Dedim ki bombayla alayım bunu. Şöyle bir bombam var. Çarptırmalı. Çok can sıkar, can yakar. Çok güzel öldünüz beyefendi. Ama yani buradaki güzelliğim alanı gerçekten sizin gibilerin kullanması can sıktı. DBS M400 takılıyormuş bu arkadaşlar. Ortadaki loot'u açamıyoruz. Premium sandıkta sadece gemi son durağı oluştuktan sonra açılır. Lan bu son durağı değil mi? Oo, 5 saniye 4 saniye diyor. Hocam kim bekleyecek bunun son durağını? Hadi eyvallah. Bu arada buggy sesi var yanımda. Ne yapıyorsun? Öyle bir kaçış yok. Nereye gidiyorsun? Headshot'ı yedin. Headshot'ı yedin. Oha oha, bir headshot daha yedi ve araçla kaçmayı başardı yine de. Neyse bunun peşine düşelim. Kill çok daha önemli bizim için ama burada diğer taraftan ses geliyor yine. Uçan gemiden mi sıktılar başka yerden mi anlamasam da önce bu tarafa odaklanacağım. Buradan da bir araç geldi. Merhabalar abi. Oo kalabalık ekip. Kalabaya bayılırım. Lan niye indin? Lan böyle açıkta inilir mi? Niye indin Allah'ın belası? Viski ya. Çok içersen işte böyle canın sıkılır. Başın döner. Bak oradan birisi de buna sıkıyor. Ya sen bunun killini mi çalacaksın? Çok güzel pozisyona getirdin adamı. Teşekkür ederim ama senin için de artık iftar vakti. Gerçekten ismi gibi dumur oldu kardeşim. Böyle killeri toplamaya devam ediyoruz ama yani bir noktada da bunun bir sonu gelmeli. Artık oyunun mantığına göre hareket etmeliydik. Hızlı bir şekilde ilk geldiğim yere geri dönüyorum. Bu arada gemide konum değiştirmeye devam ediyor. Bu arada hala iyileşemedim. Yani sesim kötü geliyorsa lütfen kusura bakmayın ama yan evimden bir ses duydum bro. Burada pusup bekliyor olamazsın. Bombaya bir tepki verirsin o halde. Şöyle güzel bir bombam var. Eğer buradaysan çık. Allah seni kahretsin. El kurmaçı mı? Ulan nasıl bir nickname? Niye Alman bayrağı? Allah seni kahretmesin.
Şunun da lootuna bakalım. Uzaktan yine sesler geliyor. Benim halıyla devam etmem lazım. Bir de bana sıkıyor bak. Bak delikanlıya bak ya. Nereden sıktığını anlamadım. Ama bana sıktığından eminim. Canım gitti çünkü. Şimdi sakinleştiysen benim halıyla geliyoruz. Şey gibi olmuyor mu? Benim hanımla geliyoruz der gibi olmuyor mu? Benim halıyla geliyoruz. Biraz öyle hissettim. Aha vallahi sıkıyorlar birbirlerine bak. Geldi güzelim kilimi çaldı, görüyor musun? Çok sinir oldum sana şu anda kardeş. Acayip sinir oldum. Bak bakmazsan aracının tekerleklerini alırım. Ayıp değil mi sabahtan beri bana sıkan adamı alıyorsun? Gel fightlayalım gel. Hocam girip çıkarken de güzel damage atıyor ha. Benimle sınıyor. En iyisi daha fazla zaman kaybetmeyip o arkadaşın üzerine doğru da gidelim. Şöyle eğimden eğimden yanına doğru yaklaşıyorum kardeşim ama bu taraftan da sıkan var. Fena araya alındım gibi. Ya bu senaryoları sevmiyorum. Bak zırhım gitti. Ya üzerime bir red zone atmadığı kalmıştı. Arkamdan sesler, önümden sesler. Artık nereye oynayacağım konusunda bütün şüpheleri giderdim. Geliyorum kardeşim. Şöyle tam senin altına indim. Bak altına indim diyorum, altına girdim demiyorum. Başka anlamlar çıkartırsın sen. Şöyle güzel bir bombayı tut, dans etmeye başla. Dans ediyor musun? Dans etmediysen her tarafı dans yerine çevireceğim. Seni full dans pistinde öldüreceğim. Bak, bak hala bana sıkıyor. Bak görebiliyor musun şunun yaptığını? Abi seni dans ettirelim diyoruz. Sen böyle oyna diyoruz. Sen neler yapıyorsun kardeşim? Çok güzel 21. kill aldık. Bunu T oyun başı öldürmüştüm. Yine döndü dolaştı bana öldü. Gerçekten killimi çalmasa bu kadar kin gütmezdim ona ama yine de böyleleri de canımı sıkıyor. Abi öyle nasıl bir vuruş? Daha yeni aldım şu an zırhı. Yeniden patlatıyorsunuz ya. Acaba M24 modelinde AWM mi vardı? Bu kadar vurmaz mı diye yoksa başkası. Şöyle bir daha bakalım. Hocam gerçi bu gördüğü anda bir de indirir uzaktan. Buna yakından bir olaya girmemiz lazım. Şimdi şuraya yeni halı oluşturmaktan başka seçeneğim kalmadı. O eğimle bir tane vurursa bir de bizim işimizi bitirecek, en kötü zırhı alacak. Kardeş rotasyondayım. Rotasyondayken sıkılmaz, delikanlılığa sığmaz. Bak delikanlılığa sığmaz diyorum ama sen çok kötü eğim koyuyorsun. Ne yapıyor? Ne yapıyor şu an, öyle bir kaldı. Dum geldi çocuğa. Bak bak ağzına yüzüne yiyesi varmış Yasin'in. Yasin'cim dikkat et kendine, geliyorum üstüne. Yani gerçekten şu silahı var ya, bilen kullansın kardeşim. Öbür türlüsü zevk vermiyor, anlatabiliyor muyum sana? Oy, AWM'nin mermilerini de yemiş ama canı sağ olsun. P90 AWM bakalım yeni kombinasyon mu? Oo, solda bir buggy var, Uaz var. Kesinlikle orada birileri de var. Hatta sıkıyorlar birbirlerine. Kardeşim ne gerek var birbirinize sıkıyorsunuz? Ben geldim. Olaya dahil olup hepiniz için olayı çözeceğim. Ama sen gerçekten hiç fark etmiyorsun benim geldiğimi. Nasıl bir odaklanmadır bu ya? Malak gibi bekliyorsun ya. Sonra da neden ismim Malak? Bak burada da iki kişi koşturuyor, body'yi tuttu. Çok güzel tuttunuz. Nereye gidiyorsunuz? Hocam buraya doğru kaçılmaz. Ama siz alana girmeye çalışıyorsunuz. Bu hiç hoş değil. Şöyle gelişine bir tane daha ister misin? Yok, güzel kaçıyor. Bu delikanlılar iyi kaçtı. Hiçbir şekilde de yemeyecekler. Önlerini keselim. Şöyle yukarıya doğru çıktım. Bu açıdan kesinlikle görürüz dedim ve çok güzel koşuyor. Mumyalı gitti.
Lan Deyus, sen de arkadaşın yanına gel, arkadaşın yanına. Bak bir de sürükleniyor. Kurtulacağını zannediyor. Bak nereye vurdum. Hocam senin yüzünden bir mermim boşa gitti. Bunun öcü alınır Deyus. Hocam Deyus'u aldıktan sonra şimdi arkadaşı utanmazcasına bir de onu lootluyor. Bakar mısınız şuna? Hem yalnız kaldın hem de arkadaş tutuyorsun hala. Bu mermiler niye geçmiyor buradan? Anlamış değilim. Bütün AWM mermimi şu ikisini harcadım. Yani kardeş ben de alanda değilim, sen de alanda değilsin. Gel bu fight'ı uzatmayalım, bitirelim. Bak anında beni dinledi Alço. Alço headshot'ı çok güzel yedin. Canın her şeyin fulldü biliyorum ama bazen olmayınca olmuyor. Şurada birisi daha mı var, bana mı öyle geldi? Bizim artık alanı oynamaktan başka çaremiz yok. Karşımızda 6 kişi 25 kill'deydi yoksa. Şu arkadaşların lootuna baksam çok mu yerim alandan? Yok, çok da yemiyormuşum. Vallahi en azından zırhı kaskı tazeledik. Güzel de oldu lootumuz. Devam edebiliriz. Yeni alan Pochinki'de bitecek gibi. O kilisenin o taraf bayağı dolu. Şuradan bir oyun kurabilir miyiz acaba? Yalnız 6 kişi var karşımızda diyoruz da 4 kişilik bir takım olabilir derken üçünün oradan bana bakışı halis mi? Hocam bir de airdrop skinleri falan var. Tek bile yiyebiliriz. Gerçekten hiç istemediğimiz bir oyun sonuna doğru gidiyor bu iş. Şimdi ben sürüden ayrılan kuşu bulmam lazım. Sen sürüden ayrılan kuşsun. Body'yi tuttun, çok güzelsin. Şu tarafa doğru bir tane yer misin? Yok. Hocam o çatıdaki de çok güzel bak ki o da body yedi ve AWM mermimiz bitti. Bu saatten sonrası için zaten yakın fight'tan kaçış yoktu. Vektörü de aldık. Şimdi çıktığımız rotasyon biraz kritik. Yani alanın en dışından, sınırından beni görmeden girmeye çalışacağım. Şu noktada ilk sıkacağım adam çok önemli. Çünkü sıktığım anda yerimi anlayacaklar ve sıktığımı indirmem lazım. Bu arkadaş çok açık ama diğer arkadaşları şu anda hiç gözükmüyor. Hepsi büyük ihtimalle beni arıyorlar. Şimdi buna sıksak abi bunu çekemeyiz büyük ihtimalle. Çünkü o tarafta eğim var. Bu arada karşımda 4 kişi kaldı sadece. Galiba 4'ü de takım. Sen burada ama çok ısrarcısın. Sen hiçbir yere kaçamazsın. Seni hızlıca çekiyorum No 7. No 7. Hocam bitirseydim ya. Headshot'ı da yemiştin öldükten sonra. Keşke bitseydin. Aa, şimdi arkadaşlar benim yerimi anladı. Çığlık çığlığa gelecekler. Galiba 4'ü de bunlardan. Şöyle onların yerini aldım. Burası da tam alanın ortası ama arkadaşı ne tarafa doğru sürüklendi bilmiyorum. Bak oradan birisi geliyor. Airdrop skinli. Yine yedin headshot ağzına. Bak bir de karşılık veriyor. Çok gurur duyuyorum böyle oyuncularla. Ama gerçekten bu arkadaşlarını kaldırmalarını engelleyemedi. Bu da yedi. Sizde ne zırh kaldı ne bir şey ya. Vallahi çok güzel yiyorsunuz ağzınıza sabahtan beri. Bir de bomba atalım. Sakinliğimizi koruyalım. Belki buradan bir ya da iki kill gelirse çok rahatlarız diğerlerine karşı ama hiç yetişmiyor bile bombamız ya da ayak sesi bile gelmiyor. Yok abi. Şu andan itibaren boku yedik diyebilirim. Yani yakın fight kaçınılmazsa abi ben de en risklisini seçerim. Şu noktada yerlerini görmek için en önemli şey üstlerinden geçmek derken burada iki kişi çok güzel. Birisi burada. O zaman bu çatı benim.
Tamam, sakinleşin. Hepinizin yerini öğrendim. Oo, oo, sen geldin bu taraftan, çok güzel. Şimdi kardeş bir tanesi burada, dördü de bunlardan, çok güzel. Sen düştün Şirini. Şirini. Bu arkadaşın da düşerse çok rahatlarım. Bak nasıl geliyorlar kurtarmaya bak. Arkadaşlarına nasıl geliyorlar kurtarmaya. No 7. Sanki az önce düşürmemişim gibi özgüvenle bu tarafa doğru geliyor. Şöyle güzel bir bombam var. Sen ama çok gösteriyorsun. Sen de gitmeyi hak ettin hocam. Kaldı bir. Kaldı bir. Biri de aklandı. Şu an iki kişi önümde. Molotof çeksek bu işi çözer miyiz derken bak geldi. O da geldi. Maloça. Hocam çok güzel mallaştınız gerçekten, isminizle özdeşleştiniz. Her tarafı molotof yağmuruna tutacağım. O ikinizi hayatta kaldırtmayacağım şimdi kardeş. Bu anlar gerçekten 4 kişilik takım için büyük drama ama bir kişi oynayan için çok mutlu edici. Bak bu da arkadaşlarına sürükleniyor, canım gitti. Sen onu kaldıramazsın Allah. Yapma. Barış bra. 29 kill kardeş. Tabii ki One Man Squad. Sevdim bu P90'ı. Vallahi sevdim. Tam 4892 hasarla 29 kill almayı başardık. Bence yeni başladığımız bir modda çok iyi bir başlangıç oldu. Daha iyi videolar kesinlikle çıkacaktır. Bu mod sürecinde benim videolarımı kaçırmadan izlemek istiyorsan like atıp abone olup Instagram'dan takip edip bildirimleri açabilirsin. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.